on dokuz Ekim iki bin yirmi beş hobi için aldığımız, hobi amaçlı aldığımız Tinted Coral tavuklarımız şu anda görmemiş gibi yiyorlar. iki bin adet ama kendi hatamızdan verdiğimiz zayiat, hata da demeyelim de öyle istediğimizden dolayı diyelim. Erdal abiyi dinlememekten kaynaklanan bir yedi sekiz tane ölüm yaşadık. O da bizim için ama bayağı bir uysallaştılar. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Başkent Yarkı Erdal abiden aldım. elli gün içerisinde şey, hmm, bugün kaç gün oluyor? elli sekiz gün oluyor. elli sekiz gün içerisinde bugünkü verim tahmini olarak yüzde yetmiş iki buçuk civarında. Buna herkes şaşırıyor. Ben de şaşırıyorum. Veya bilmediğimden dolayı şaşırıyorum. Tavuklarım gayet sahip, sağlıklı geldi. Ve şu anda sağlıkları yerinde. Erdal abi de Allah razı olsun. Ben bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Ama şunu anladım. Yaban hayatı seven bir hayvan Tinted Coral. Onun için çok lüks bir şeyi sevmediğini düşünüyorum. Gezen tavuk için konuşuyorum. Ama hemen hemen her gün elli sekiz elli dokuz gündür, elli sekiz gündür bıkmadan usanmadan bana cevap veren Başkent Yarkı Erdal abiye de teşekkürlerimi sunuyorum. Ben hakikaten beklemiyordum bu kadar elli sekiz elli dokuz günde yetmiş iki buçuk civarında yüzde yetmiş iki buçuğu bulacağımızı.
Dereceler yirmi iki yirmi dört derecede sabit, illa sabit tut dedi Erdal abi. O derecede sabit tutup kendi çok istediği ortamı yarattırdı bana. Bu hayvanın, Tinted Coral'ın çok sevdiği bir ortam. Çok stres olayı sıfıra neredeyse düşürdü. Başkent Yarka çalışan arkadaşlarımıza da teşekkürler bu arada. Ama tekrar söylüyorum, açık ve söyleyeceğim. Erdal abi, beklemediğim, ummadığım bir şeyi yaşadım. Hobi amaçlı yapacaktık. Ticariye döneceğim bundan sonra. Ama bir iki binle hobi yapalım dedik. Hobide başarılı olursak ticariye dönelim dedik. Çünkü bu arada da diğer tarafın inşaatını yapalım dedik. Erdal abiyle konuştuk. altmış bin başlık ahırım, e, kümesimizi yapıyorduk. Sakın dedi. iki binle dedi, devam et dedi. Ya ben altmış bin alacağım diyorum Erdal Bey. Yok diyor, iki binde hobini yap, öğren, başar bak. Hayvanımız nasıl? Ondan sonra altmış bine dön dedi. Biz başarılı olacağımızı, şu ana kadar başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Ne istediğini biliyoruz en azından. En azından tavuk aldığımız, Tinted Coral aldığımız kişilerin dediklerini harfiyen yaptığımız zaman bu hayvandaki verim yüzde doksanın üzerinde çok kısa bir zaman içerisinde çıkacağını düşünüyordum, düşünüyorum. Bu videoyu da aslında yetmişinci gün çekecektim. Ama çok çabuk elli sekizinci gün yüzde yetmiş iki buçuğu bulunca bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Başta Erdal Bey'e ve tüm Başkent Yarka çalışanlarına verdikleri sözden ve hizmetten dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.